Mobilya, perde, halı, beyaz eşya. Bir evin tüm ihtiyaçlarını karşılayacağınız Konya'da uzun yıllardır hizmet veren Ünüvar Konsept sektörde yirminci yılına girdi. yirminci yıla özel kampanya başlatıldı. yüzde yirmi, otuz ve elli tüm ürünlerde indirim var.
bin dokuz yüz seksen sekizde meslek hayatımıza girdik. Yaklaşık on beş yıl falan imalat yaptık. iki bin üçte de mağazacılık sektörüne devam ediyoruz ve şu anda yirminci yılımızı tamamlamış bulunmaktayız.
Firma düğün için yaz aylarını bekleyen çiftlere de kolaylık sağlıyor. Ürünleri satın alıp düğünden sonra teslim alabilirsiniz.
Örneğin bir çiftimiz yazın evlenecek, ürünlerini gelip bizden beğenebilir. Ee, beğenmiş olduğu ürünleri yaza kadar depomuzda muhafaza edebiliriz. İstedikleri zaman da teslim edebiliriz.
Ben mobilyamı kendim tasarlamak istiyorum diyenlere de kapılar ardına kadar açık.
Özel ölçü imalatımız da var. Ee, kendi üretim tesisimiz var. Yani insanların zevkine göre, beğeneceği kumaşa göre her yere uygun mobilya üretiyoruz. Yani farklı tarzlarda ürün beğenebiliyorlar, oraya uydurma yapabiliyoruz gibi her şey elimizde mevcut. Aynı zamanda elden taksitimiz mevcut. Peşin fiyatına, kredi kartlarına on ikiye kadar taksitlerimiz var. Finansman kredisiyle otuz altıya kadar taksitlerimiz var. Yeni evlenecek çiftlerimize ayrıca hediyemiz var. Mağazamıza bekliyoruz.